40 küsür kilo veriyorsun. Hem üzerine de kas koyuyorsun. Natural bir şekilde. Arkadaşlar Mustafa'yla bayağıdır çalışıyoruz. Harbiden obez gibiydi.
Obezdim hocam.
<laughs> Obez gibisi.
<laughs> 133 kilo falandım o zaman yani. Şimdi 92 kiloyum.
Şimdi bakıyorum ya çok değişmiş. Şimdi çıkar bir formuna bakalım. Yani ilk şimdi hatırlıyorum ben. En son video çektiğimiz halinden çok iyisin. İlk halinden zaten mükemmelsin. Tişört de çok iyi. İşte diyetini bozmasan bir 7-8 ayda komple karın kaslarını gördük o obez halinde. Sonuçta yarışma yok, bir şey yok. Zevkli de git. En azından sıkılma. Önemli olan bu. Göğsümüzün şu üst kısmına bir tık yükleneceğiz. Yana açışı daha düzgün yapman lazım. Omuz başların iyi olmuş ama yana açışı güzel yapacaksın. Kolların, arka kolun çok güzel olmuş. Kolların güzel olmuş. Şöyle arkanı dön bakayım. Sırtın içi birazcık boş. Bir ay hiç diyetini bozma. Bir daha video çekelim. Bu sefer sırt çalıştırayım. Sırtını sık bakayım şöyle. Genişliği falan çok iyi. İçinin doluluğu boş. Sırtı çok verimli çalışamıyorsun işte. Lower back dediğimiz kısımları doldurmuşsun. Trapezler eksik. Kaç kilo vermiş olduk toplam?
40.
Yani zayıflamak değil yani. Kas kütleni arttıracaksın, yağ oranını düşüreceksin. Dediğim gibi derini incelteceğiz. Sen kendi hazır estetiğinde tam teşekküllü diyetine başla. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Diyetinizi bozmayın. Çünkü çok daha iyi bir görüntüm olabilirdi. Ben de onu fark ediyorum aslında. 2 ay sonra daha da iyi bir görüntüm olacak. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.